Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Ben Sakarya Karasu Yuvalıdere Mahallesi Muhtarı Adem İkiz. iki bin on dokuz yılında yerel seçimlerden seçilmiş muhtarım. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Karasu Yuvalıdere doğumluyum. İlkokul ve ortaokulu burada, liseyi iki senesini İzmit Gölcük'te, son seneyi Adapazarı Sakarya Endüstri Meslek, Fatih Endüstri Meslek Lisesi'nde bitirdim. Askerliğimi yaptıktan sonra devamlı köyde ikamet etmekte oldum. iki bin dört yılında belediye meclis üyesi. Ondan sonra da işte arkadaşlarımın, büyüklerimin vasıtasıyla muhtar adayı olduk. Sağ olsunlar. Bizleri mahcup ettirmediler. Onların desteğiyle mahallemize muhtar seçildik. Emekliyim. Üç çocuğum var. İki kızım evli. Oğlum liseye gidiyor. Bu şekilde geçinip gidiyoruz. Yuvalıdere Mahallesi bin sekiz yüzlü yılların sonunda kurulmuş bir mahallemiz. Sakarya'nın kuzeyinde kalan bir mahalle. E, mahallemiz tarımsal bir faaliyet gösteren bir mahalle. Daha öncesi bin dokuz yüz doksan iki yılına kadar muhtarlıktı, köydü. bin dokuz yüz doksan iki yerel seçimlerinde belde oldu. iki bin on dört yılına kadar belediye olarak aktif haldeydi. E, iki bin dokuz yılında, tabii yanılmıyorsam iki bin dokuz yılında çıkan Büyükşehir Yasası iki bin on dört yılında uygulanmasıyla birlikte benden önce bir takım birçok arkadaşlarım, abilerim, büyüklerim köyde muhtarlık yaptılar. Mahallemizi başarıyla temsil ettiler. Şu an Allah'ın izniyle bizler de elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce, gücümüzün yettiğince köyümüze bir takım hizmetler, bir takım eksikleri giderme yönünde faaliyetlerimiz aktif halde devam etmektedir. Yuvalıdere'nin tarihçesi çok kuvvetli. Gazilerinin, Kurtuluş Savaşı gazilerinin olduğu bir mahalle, olduğu bir köy. Onların e, hatıraları ve onların anılarıyla, bildiğimiz kadarıyla, onların anlattıklarından e, hafızalarımızda kalan Kurtuluş Savaşı maceraları, Sait, Sait Yıldırım, Kurtuluş Savaşı gazisidir. Tabii. Ee, Çolak Hasan, o da Kurtuluş Savaşı gazisidir. Köyümüz tamamen tarıma dayalı. E, geneline Sakarya Karasu geneline baktığımız zaman en çok emeklisi olan bir mahalledir. Sosyal faaliyetleri yüksek olan bir mahalledir. Ne bileyim, genelde hayvancılık eskiden çoktu. Şu an Büyükşehir yasası ve girdi maliyetlerinin çok yüksek olduğundan üçte bire düştü. Danelik mısır hiç ekilmiyor. Sadece insanlar silajlık ve fındıkla geçiniyor. Eskiden bayramlarımız, köyümüzün nüfusu çok kalabalıktı. Birinci kuşak dediğimiz, köyün kuruluş tarihçesinden sonra birinci kuşak dediğimiz nesiller gittikten sonra ikinci kuşaklar. Onlar da gittikten sonra araziler parçalandı çocuklara. Bir kişinin tekelindeyken oldu beş kişinin tekelinde. Yetersiz hale geldi. Fındık yetmedi, mısır yetmedi. Askerliğini yapan evlenip gitmek zorunda kaldı. Tabii ki bunların birçoğu Tekirdağ Çerkezköy tarafında. Bir kısmı İzocam'da, Kocaeli İzocam'da. E tabii ki ülkenin, e, şehirlerimizin çeşitli yerlerinde abilerimiz, büyüklerimiz, kardeşlerimiz mecburen oralara gitmek zorunda kaldılar. Şu an itibariyle köyümüzün nüfusu dokuz yüz elli dört. Ama bundan on beş yirmi sene öncesi iki binlerin üstündeydi. iki binlerin üstündeydi. Onun için belde olduk. Büyükşehir yasasının köyümüze vermiş olduğu bir takım eksiklikler tabii ki var. Beldeyken hizmetlerimizi daha iyi yapıyorduk. Mahalleye, köye döndükten sonra bir takım sıkıntılarımız maalesef var. E, oku-, eskiden okulda sabahçı öğrenci vardı. Her sınıfta kırk beş elli öğrenci vardı. Şimdi okulumuzun tamamı seksen küsür öğrenci. Okulumuz da kapanmakla yüz yüze kaldı. İnşallah kapanmaz. Bu şekilde devam ederiz. İlköğretim okulu sekiz yıllık o şekilde devam ediyor. Ki okulumuzun eksiklikleri şu an yok desek de illaki vardır. İllaki sağ olsunlar okul aile birliğiyle öğretmenlerin istişareli çalışması neticesinde atıl halde olan okulumuz şu an çiçek gibi tertemiz, pırıl pırıl her tarafı. Ama tabii ki bunun yanında eksikliklerimiz illaki var. Şimdi eskiden fındık işlerini komşular imece usulü yardımlaşa yapıyorduk.
Biz komşumuza, komşumuz bize. O şekilde. Şimdi Güneydoğu'dan gelen işçiler, Tarsus'tan gelen işçiler, onlarla birlikte topluyoruz. E on beş yirmi gün sürüyor. Önceden bir ay, bir buçuk ay fındık toplanıyordu. E güzel bir ortam, atmosfer aynı atmosfer, heyecan yine devam ediyor. Tabii ki havaların iklim değişmesi, hocalarımızın söylemiyle iklimler değişti demesiyle birlikte önceden bir Ağustos'ta başlanıyordu. Şimdi yirmi beşinden sonra genelde Eylül'ün başlarında başlanıyor hasata. Az da olsa mısır, arpa, yem bitkileri, genelde yem bitkisi. Eskiden şeker pancarı olurdu. sekiz on hane şeker pancarı ekerdi. Şimdi yok. Sadece işte hayvan, dediğim gibi fındıktan sonra en büyük gelim, gelir kaynağı hayvancılık. Süt ve damızlık. Kurbanlık, genelde kurbanlık. E tabii ki genelde anılar seçim kazanıldığı <laughs> zamanlar.
Evet.
O anılar daha farklı olur. İlk doksan iki yılında desteklediğimiz abimizin kazanmasıyla çok e, atmosferi yüksek bir seçimdi. Ondan sonra da kendi iki bin on dokuz yılında seçilmiş olduğum muhtarlık döneminde oldu. Güzel anılar, heyecanlı, atmosferi her ne kadar yüksek de olsa heyecan verici. Eski dönemlerin bayramları daha heyecanlıydı. Çünkü o zaman internet çağı dediğimiz çağlar yoktu. O zamanlar çoğunun evinde televizyon da yoktu. E, köyümüzün nüfusu kalabalıktı. Çocuklar bayram ne zaman gelecek diye bekliyorduk. Buna bizler de dahiliz. E, dediğim gibi köyümüzün nüfusu o dönemlerde iki binlerin üstündeydi. Her evde beş altı tane delikanlı çocuk vardı. Çıktığı zaman, bayram yerine geldiği zaman o zamanki bayram kutlamaları, bayram eğlenceleri daha candandı. Ama şimdi herkesin elinde cep telefonu, laptop, internet, herkes bir köşede. E, köyümüzün nüfusu da çok azaldı. Bunların çok büyük etkenleri var, sebepleri var.
Bir
Onun şeyi devam ediyor halen, bilemiyorum. Bu Konacık taraflarında o.
mahkemelik oldu.
Evet, mahkemelik. Bir de e, para, maden.
Ne kuracaklar oraya yani düşün.
Paralı da vardı. Onu da kapattılar şu an ama e, kuracak olan firma sahiplerinin devam ettiğini, açmak için bir takım mücadele ettikleri duyumlarımız arasında. Duyduğum, büyüklerimden duyduğum kadarıyla Kurtuluş Savaşı sıralarında köy tepelerdeymiş. Kurtuluş Savaşı başlamadan önce dağınıklığı bir araya toparlayabilmek için herkesi aşağı alçaklara almışlar. Düz araziye almışlar. Orada kurulmuş. Eskiden kar çok yağıyordu. Tepeler ormanlıktı. Her taraf yemyeşildi.
Kar olsun, yağmur olsun çok alan bir bölgeydik. Derelerimizde sularımız çok yüksekti ve derelerimiz genişti. Çocukken yüzmeye giderdik. Her tarafı balıktı. Ama şu an karın çok az yağması, yağmurların az olması itibarıyla dereler tamamen küçüldü. Yani yazın bazılarında kuruduğu da oluyor. Tabii ki Yuvalıdere her ihtiyacını kendisi karşılayabilecek kapasiteye sahip bir mahalle. Genelde dışa açılmadan kendimiz içten, o zamanlar dernek Mehmet Türk hocamla başladı. Onun ve yanındaki arkadaşlar ekibiyle birlikte devam etti. Dışarıdan da ufak tefek de olsa yardımlarımız geldi ama yüzde yetmiş seksenini köylü olarak biz kendimiz karşıladık, kendimiz giderdik. Onun için çok kısa bir süre içerisinde camimizi tamamladık, şükürler olsun. İki tane camimiz var, Merkez Cami ve Yeni Cami olarak geçiyor. Ayrıca Yuvalıdere'nin bir özelliği daha var, İçme suyumuz. Yapılan analizlerde iç, e, Çam Dağı'ndan gelen eski bin dokuz yüz ellili yıllarda gelen suyumuz atıl halden aktif hale getirildi. E tabi bu benim seçilmemden önce de akıyordu ama bizim zamanımızda dört bin metre boruyu köylünün desteği, bizim ekibimizle birlikte sahip çıkmamız e, vasıtasıyla dört bin metre boruyu en kısa zamanda yaptık. Sakarya bölgesinde Yuvalıdere içme suyu diye nam salan bir suyumuz var. Şimdi köyün merkezine yakın Gavran suyu dediğimiz Gavran ve Çakal suyu merkeze yüz metre. Kadın karı suyu dediğimiz içme suyumuz Tepe Tarla hudutları, Yuvalıdere'ye bağlı Tepe Tarla mahallesi hudutlarında. O da iyidir. Halil suyu dediğimiz merkeze bir kilometre, bir, bir buçuk kilometre kuzeyinde, merkezin kuzeyinde, stadımızın altında. Bir de soğuk su. O da okulumuzun, ilkokulumuzun alt tarafında. Bir de Hacı Arif suyu var. Bunların yapılan analizleri sonucunda en iyisi Hacı Arif suyu ve Yazla'da e, Şakir, Şakir suyu dediğimiz bir kaynak suyu var. Bölgeye baktığımız zaman çok kaynak suyu bol olan bir mahalleye sahibiz. Ama en iyisi şu an merkezde, köyümüzün merkezinde bulunan içme suyu depolarındaki, ondan sonra Hacı Arif ve Şakir, Karadeniz'in fındık bahçesinde bulunan içme suyumuz. Soğuk sunun bir özelliği var. Soğuk olduğu an içersen iyi, tadı değişmiyor ama yarım saat, bir saat kapta beklettikten sonra içtiğin zaman tadı da değişiyor, midede şişkinlik de yapıyor. Şimdi hocam önce şöyle konuya şöyle girelim.
Köyümüz Sakarya'ya otuz beş kilometre, arabayla yirmi yirmi beş dakika, ilçeye on üç on dört kilometre, on dakika. Buradaki tek eksikliğimiz büyük şehrimizin bundan beş, yedi sekiz sene önce her mahalleye otobüs duraklarını koyması ve bu durakların işlememesi. Yani bu ne anlama geliyor? Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nden köyümüze araç vasıta olmadığı için en büyük sıkıntımız bu. Adapazarı'nda şu an köyde yaşayan nüfusumuzun dan daha fazlası Adapazarı'nda yaşıyor. Şayet bizim buradan çarşıya, şehire, merkezimizi, otobüsümüz veya minibüslerimiz çalışmış olsa köyümüzün nüfusu inanıyorum ki iki binlerin üstüne çıkacak. Diğer konuya geldiğimiz zaman süt ve yumurta, tereyağı. E, tabii ki köyümüzde bunlarla uğraşanlar, arkadaşlarımız, abilerimiz var. E, gezen tavuk yumurtası dediğimiz, e, gezen dışarıda, ahırda değil de dışarıda carsi ineklere bakan abilerimiz, büyüklerimiz var. Bunların yağ oranları daha iyi olduğu için tavsiye ederiz tabii ki var. beş altı tane abimiz var bu işleri yapan. Bekleriz, buyursunlar, gelsinler.
Yani bu
Tatlarını onlar da bir baksınlar. Ki gelsinler muhtarlar, biz yardımcı olur. Şimdi isim versek sakıncalı olur, <laughs> olmaz.
Evet, evet.
Pandemiden sonra şu an yapılan bir inşaat yok köyümüzde. Ha, çevre düzenlemesi, dış cephe inşaatlarda montolama dediğimiz, giydirme dediğimiz onları görmüş olabilirsiniz belki hocam. Şu an inşaat yok köyde. Şimdi çiftçinin çalışma zamanı, bakım zamanı bahçelerin tırpanıydı, ilaçlamasıydı, gübrelemesiydi. Onun için bir canlılık var hafta sonları. Şimdi Ağustos ayı hasat bitiminden sonra budama dediğimiz, gart dal dediğimiz, ayıklama dediğimiz onun çalışması başlar. Ondan sonra onu bahçenin içinden çıkartıp temizlemesi başlar. Ekim-Kasım ayına kadar gider. Kimisi kışlık gübre atar o dönemde, kimisi kireç atar. Onlar atıldıktan sonra, o dönemki temizlik bittikten sonra ilkbaharda Mart ayıyla başlayan yazlık gübre atma dediğimiz yazlık gübre. Nisan-Mayıs ayları başında Mayıs tırpanı dediğimiz birinci tırpan. Ondan sonra tabii ki yazlık yirmi altılık veya azot dediğimiz üre gübresi atımı olur. Ondan sonra tekrar Haziran ayının başlarında e, zararlı haşeralara karşı ilaçlamalarımız başlar. Fındık sezonuna kadar bu gider. Senede aşağı yukarı beş dört beş evreden geçer bu çalışmamız. dört beş evre sonrası hasat başlar tekrar. Merkez, merkez, Yuvalıdere merkez. Naci Cihan Market'in yanındayım hemen. Tabelamızı görürler.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.